Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyorum. Ee, hoş geldiniz. Cliff olmak üzere. üç yüz, üç yüz olmak üzere. Ben Moderatör Doruk, tanıdın mı? Hmm, arkadaşlar oynuyoruz. Karakterlerden on var ama benim görevim var. Arkadaşlar bu videoya yüz like gelirse bir serisini de çekeceğim. Hep oyna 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 diyorsunuz, oynuyorum. Allah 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 Allah. Şurada vardı sanki. Aha, aha, mister P. Aldım. Oh. Şu bu vardı ya sanki şurada. Hı. Ee, hmm. Ee, Allah. Roket atıyor Brock. Allah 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 Allah. Aa! Oo, Nita. Nita bak. E, tamam Nita bende. Dırın dırın. Dırın. Sekiz. At şuradan. Aa, çok kötü çok kötü çok kötü. Burada uzak uzak. Uzak uzak. Oh! Aldım. Üç düşman yok etmişim. Beş maç kazanmışım. İyi. Allah bak sekiz bite çok yakınım arkadaşlar. Ee, ben bir şuraya Allah Allah Allah. Şurada dursan ya. Uf. Heh, ayarlarda tamam. Bir şey attım da. Allah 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 Allah. Ha, Colt. Colt. Colt mermi sıktım. Oo. Rico bekle sen. Rico. Rico. Uf, ama çok zor. Ah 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 ah. Ah, çok kötü çok kötüyüm. Oha Allah.
Ayı var. Ayı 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 git ayı ayı ayı. Ama çok çok şey ya. Çok tehlike tehlike altındayım ben, bu ne? Abi. Aa, hadi be. Dördüncü oldum be. otuz iki burada iyi gidiyor ha. Dur doksan yüz seksen ya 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 ya. Bak o El Primo, ben alırım o El Primo'yu sanki. Ama nerede ki o? Allah Allah. Git be. Allah Allah Allah. Zengin mi?
Anne. Anne bu nasıl pilav ya? Ne olmuş bu? Eyvah. Buraya mı geliyor acaba?
Hah.
Anne.
Bibi, Bibi lütfen Bibi. Bak vallahi Bibi'yi sıkarım he. Aa. Aa, bak. Hadi be. Yedinci oldum be. Ah. <laughs> Çok zor ama. Ben bir de bak şu görevleri yapacağım. Şu düşman bu. Şunu ben sonra yaparım. Alev ve Colt, Colt çok iyi oyun tek hesapla şu anda. yirmi. Ee, arkadaşlar. Hmm. Hemen Colt'ta iyiyim ya Allah Allah. Colt'ta ben iyiyim. Colt. Oo, ama Edgar var. Bende Edgar vardı ya. Ben gitti. Gitti. Ben öldüm ben. Ben. Ben öldüm. Arkadaşlar. Burada bitiyor. Allah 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 Allah. Gitti. Yeah, yedinci sıra. Arkadaşlar. Bay bay. Tschüss.